Merhaba arkadaşlar, Tescilli Tariflerde bugün bol malzemeli ama çok zahmetsiz bir ürün yapıyoruz. Kahvaltılarda çok iyi gidecek Düzce acıkası tarifini hep beraber yapalım. Ben hızlıca malzemeleri sayayım çünkü çok var. Biraz uzun sürebilir. iki yüz gram tatlı biber salçası, elli gram ceviz içi, yirmi gram kavrulmuş fındık içi, otuz mililitre ayçiçek yağı, on gram tereyağı, yedi gram sarımsak, yedi gram kişniş, bir nokta iki gram kimyon, bir nokta iki gram pul biber, bir nokta iki gram kırmızı toz biber, bir nokta iki gram kekik, sıfır nokta yedi gram fesleğen, sıfır nokta yedi gram cıbrısa, sıfır nokta sekiz gram tuz. Yoruldum ben de bu arada sayarken. Bu cıbrısa biraz en zor bulduğumuz ürün buydu. Cıbrıska diyorlar, aspıra diyorlar, oğul otu diyorlar, tavuk otu diyorlar. Yani değişik isimlerde de bulabilirsiniz. Cıbrıska diye sonunda bulduk. Şimdi parçalanacak malzemeler var. Ceviz ve fındık parçalanacak, sarımsak ezilecek. Şimdi önce onları yapalım. Evet, Düzce acıkası yapımına devam ediyoruz. Hızlıca cevizleri benim emektar el rondosuyla ezeceğim. Çok fazla ezmeye de gerek yok. Biraz da dışa gelsin. Ben acıkanın içinde cevizin belli olmasını seviyorum. Şimdi cevizi. Evet, ceviz hazır. Biraz ben masaya dökmüştüm, onları topladım. Şimdi sırada fındığı ezmek var. Şimdi biraz böyle iksir hazırlar gibi bir tarif. Bir sürü baharat maharat var ama ben lezzetli olacağına inanıyorum. Evet, fındığı da yine cevizleri yaptığımız gibi kıydık. Bunu da tabağına alayım. Şimdi de yedi gram sarımsak vardı. Bunları sarımsak ezici yardımıyla. Evet, cevizi fındığı ince ince kıydık. Şimdi şöyle bir sarımsak ezicim var benim. Bunda da sarımsakları ezeceğim. Ondan sonra görüşmek dileğiyle. Evet, sarımsakları da sarımsak ezici yardımıyla ezdik. Şimdi geri kalan işlemimiz ocakta devam ediyor. Ocakta salçayı biraz kavuracağız. Evet, ocağa geldik. Şimdi otuz mililitre ayçiçek yağını ekliyoruz.
Ve iki yüz gram tatlı biber salçasını ekleyip, bu biber salçaları fabrikasyon olduğu için biraz katı oluyor. Bununla biraz açmış olacağız. Ve aromalar, baharatlar daha iyi içine nüfuz edecek. Biraz ısınsın. Ondan sonra görüşürüz. Evet, yağla salça birbirine nüfuz etti. Böyle katı bir hale aldı. Şimdi on gram tereyağı vardı. Onu ekleyeceğiz. Tereyağını eriteceğiz beraber. Daha sonra ocaktan alıp diğer işlemlere devam edeceğiz. Evet, tereyağı da eridi. Şimdi salça kısmı, işin salça kısmı halloldu. Şimdi bunu ocaktan alıyoruz. Diğer işleme devam edelim. Evet, salçayı ocaktan aldık. Şimdi saydığım bütün malzemeleri ekleyeceğim. Şimdi tekrar sayarsam bu soğur, yağ katılaşır. Pek bir anlamı kalmaz herhalde. Bunu da ekleyelim. Evet, şimdiden çok güzel görünmeye başladı. Çok güzel de kokuyor. Sarımsağı ekleyelim. Şimdi kişnişi ve saydığım diğer baharatların hepsini ekleyip homojen haline getirmeye çalışacağım. Acıkamız hazır olacak. Evet, Düzce yöresine ait acıka hazır. Tüm baharatlar, bütün içerikler bir homojen haline geldi. Şimdi biraz soğumasını bekleyip ondan sonra tadıma geçeceğiz. Evet arkadaşlar, Düzce acıkası hazır. Şimdi müsaadenizle ben bir tadıma geçeceğim. Şöyle bir parça kopartayım. Biraz alayım. Bir lokmalık. Çok güzel görünüyor. Çok güzel de kokuyor. Müsaadenizle. Bence on numara beş yıldız olmuş. Hazır satılan acıkaları almaktansa bunu almak daha iyi. Denemek isteyen arkadaşlar şimdiden afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.